İşlerini yürütmeyi kabul ettim. Fakat aklıma takılan bir şeyler var. Ömer'e yaptıkların ortada. Senin iş yürütme şeklin bu. Benden de mi aynılarını bekliyorsun?
Ne yapmışım ben Ömer'e?
Pazarı kapattın. Ömer'in mallarını satmasına engel oldun, onu zora soktun.
Ben ticaret yaptım. Kimseye kastetmedim. Kimseyi de kollamak gibi bir vazifem yok. Malımı satar, paramı kazanırım. Pazar kapanmış. Kim ne yapmış, ne yapmamış beni ilgilendirmez.
Durdu Ana ile birlik oldunuz. Ömer'in köylüye dağıttığı toprakları ellerinden aldınız siz.
Bir malın satıcısı varsa alıcısı da vardır. Kimsenin elinden zorla alınmadı o topraklar. Hani benim yaptığım yanlış bir şey yok. Ama her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Benim usulümü beğenmiyorsan kendi usulüne göre yürütürsün işleri. Mühim olan yürümesi, gücümüzün daim, ailemizin birlik olması. Benim senden istediğim budur.
Tamam. Madem birlik olacağız, o zaman önce Zeynep ablamın derdini çözelim.